Arkadaşlar merhaba. Mükemmel gaz hal denklemlerine bakacağız bugün. Ve bununla beraber e, ideal gaz denklemi olarak da geçen kısmı kısaca bir incelemiş olacağız. Buraya başlarken neyden bahsetmemiz gerekiyor? P, hepinizin bildiği üzere P V N R T. Bizim ideal gaz denklemimiz. Burada dikkat etmemiz gereken konu P'nin basıncı belirtti, V'nin hacmi belirtti, N'in mol, mol sayısını belirtti, R'nin sabit olduğunu ve T'nin sıcaklığı belirtti. Yalnız T'nin Kelvin olduğuna dikkat edelim. Yapılan çoğu hata bu noktada yapılıyor. Bununla beraber burada kullanabileceğimiz diğer bağıntılar P bir çarpı V bir bölü T bir eşit olmalı neye? P iki çarpı V iki bölü T iki. Bununla beraber kullanabileceğimiz P bir çarpı V bir bölü M bir çarpı T bir eşittir P iki çarpı V iki bölü M iki çarpı T iki olacaktır arkadaşlar. Şimdi sorumuza bakacak olursak atmosferik basıncın doksan beş kilopascal olduğu bir yerde araç lastiğinin yolculuktan önceki ilk basıncı iki yüz on kilopascal'mış. Yolculuktan sonraki basıncı ise iki yüz yirmi kilopascal olarak ölçülmüş. Lastiğin sabit hacimde olduğu ve içerideki havanın sıcaklığının yolculuk öncesinde yirmi beş santigrat derece kabul edildiğinde yolculuk sonrası sıcaklığı bulunur diyor. Şimdi buraya başlangıç olarak bizim basınçta, yani gerçek basıncımız neye eşittir arkadaşlar? Ölçülen basınç artı atmosferik basınç. Şimdi gerçek basıncımızın ölçülen basınç ve atmosferik basınç olduğunu öğrenmiş olduk. Bu noktada dikkat etmemiz gereken ilk basıncı hesaplamamız gerekiyor. İlk basıncı hesaplayacak olursak ilk basıncımız nedir? iki yüz on artı burada verdiği iki yüz on. Atmosfer basıncımızı kaç olarak vermiş? doksan beş. İkisini topladığımızda üç yüz beş kilopascal olduğunu göreceğiz. Ve bununla beraber P iki, yani ikinci basıncı hesaplayacak olursak iki yüz yirmi artı gene atmosferik basınç doksan beş, üç yüz on beş kilopascal olacaktır. Daha sonra elimizdeki verinin, yani T birin yirmi beş santigrat derece olduğunu biliyoruz ve bizden T iki istiyor. Bu noktada kullanmamız gereken bağıntımız P bir çarpı V bir bölü T bir eşit olmalı P iki çarpı V iki bölü T iki'dir arkadaşlar. Bu noktada birinci basıncımız Kaçtı? üç yüz beş kilopascal. Ee, soruda dediği gibi lastik, lastik sabit hacimde olduğu için V bir eşittir V iki oluyor arkadaşlar. Bu yüzden hacimi yazmama gerek kalmıyor. Bölü birinci sıcaklığım T bir yirmi beş santigrat derece. Yalnız dikkat edin, Kelvin olarak almamız gerekiyor. Artı iki yüz yetmiş üç diyorum bu yüzden. Devam ediyorum. İkinci basıncım üç yüz on beş bölü bizden istediği T iki. Bu işlemi yaptığımızda T ikiyi T ikiyi üç yüz yedi nokta sekiz Kelvin olarak bulacağız. Eğer bizden santigrat derece olarak isterse bunu da otuz dört nokta sekiz olarak yazmamız gerekiyor. Soruların uzun olması veyahut da kaba gözükmesi gözünüzü korkutmasın arkadaşlar. İçine girdiğimizde her şeyin çok daha basit olduğunu öğreneceğiz. İzlediğiniz